Mısır halkı Cumhurbaşkanlığı seçiminin sonucunu beklerken eski yönetimde de görev yapmış olan Ahmet Şefik tarafından biz kazandık şeklinde açıklama yapılması on binleri Tahrir Meydanı'na taşıdı. Seçim kuruluna nezaret eden Bağımsız Yargıçlar Grubu tarafındansa yükselen tansiyonu bir nebze olsun düşürmesi beklenen bir sonuç açıklaması yapıldı.
الأرقام اللي هنعرضها على حضراتكم
Öncelikle şunu ifade etmek isterim ki bu açıklayacağımız kesinleşmiş son sonuçlar değil.
مية في المية
Yüksek Seçim Kurulu'nun önünde halen sonuca bağlanmamış itiraz dosyaları bulunuyor.
اللجان العامة والفرعية على مستوى الجمهورية، بالإضافة إلى في الخارج.
Ancak yine de bu söyleyeceğimiz rakamlar tüm sandıkların sayılmış halidir.
اتناشر مليون مئتين وثمانية وثلاثين
Doktor Muhammed Mursi on üç milyon iki yüz otuz sekiz bin üç yüz otuz beş oy.
الفريق أحمد شفيق على اتناشر مليون.
Ahmet Şefik on iki milyon üç yüz elli bir bin üç yüz on oy.
النتيجة دي حضراتكم
Dediğim gibi bu rakamlara yurt dışında kullanılan oylar da dahildir.
التي اعتمدتها اللجنة العليا للرئاسة.
Askeri Konsey'in seçimlerden sonra da yönetimdeki etkinliğini sürdürmek istemesi protestoların da devamını getiriyor. Mübarek gitmiş olsa da rejim yerli yerinde duruyor ve Mısır'ı hareketli günler bekliyor.